Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, bu hafta Doğu Karadeniz turuna katıldım. Dün akşam saat yirmi üçte yola koyulduk. Bütün geceyi yolda geçirdik. E, sabahın ilk ışıklarıyla Kastamonu il sınırına girdik. Tosya yakınlarında kahvaltı yaptık ve yolu görüntülemek istiyorum. Ilgaz Dağları'nı ve Tosya bölgesindeki pirinç tarlalarıyla yolumuza devam ediyoruz. Şurada bir e, şey var. Güneş enerji sistemi.
Deyince bugün sembolleşmiş isimler vardır. Bunlardan bir tanesi elbette ki duymuşuzdur, Şerife Bacı'dır. Ama bizim Şerife Bacılarımız gibi o kadar çok annelerimiz var ki değerli misafirlerim. Aslında bu günlere gelmemizdeki en büyük sebep o annelerimizin fedakarlıkları. İşte Şerife Bacı ne yapacaktı? Özellikle mermilerini alacak, karnlarına yükleyecek ve askerimize iletmek için uzun bir yolculuğa çıkacak. Yaklaşık beş gün ila altı gün sürer İnebolu'dan Kastamonu'ya getirmesi. Ama maalesef ka-, e, kafileden geri kalacak. Geri kaldığı için de soğuk bir kış günü çocuğunu değil önce ülke için mermileri düşünecek ve mermilerini örtecek. Ve daha sonraki günlerde bakacaklar ki bir çığlık, çocuk çığlığı, Şerife Bacı orada ölmüş, cansız bedeni yaşarız. O süreçten sonra, e, işte meclisimiz açılır. Meclisten sonra düzenli orduya geçeriz. Düşmana karşı saldırmamız gerekir ama teçhizat, ihtiyaç duyacağımız malzemeler, onlar nereden sağlanması gerekir? Bir yol gerekir. İşte o yol da değerli misafirlerim Kastamonu'dur. Özellikle Kastamonu bizim kurtuluş yolumuzdur. Yani Küre Dağları, Ilgaz Dağları, Köroğlu Dağları ve Ankara'ya giden süreçte aslına bakarsanız hem asker hem de silah, cephane taşındığı yegane yer olma özelliğine sahiptir Kastamonu. Bunu bilmekte fayda var değerli misafirlerim. Bu şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. Çorum bu arada şu anda içinde bulunduğumuz yer, e, dönüş günümüz buradan olmayacak değerli misafirler. Dönüşümüz özellikle Samsun istikametinden biz Çorum yönüne doğru devam edeceğiz. Çorum üzerinden Kırıkkale, Ankara bölgesine doğru gideceğiz dönüşte. E, Çorum bölgesi Hititlerin ana vatanıdır değerli misafirler. Hitit güneşi deriz biz. E, Hititler önemli bu coğrafyada, bu tarihte. İşte Anadolu güneşinin doğduğu yer Çorum'dur. Çorum'da e, Hititlerin aslında bir nevi başkentidir efendim. Bu şekilde yorumlayabiliriz.